Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz kolay, basit, çok da güzel duran bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünüm var elimde. Sizler dilediğiniz ipliklerle yapabilirsiniz. Ee, Angora tarzı ipliklerle çeyizlik yelekler, bebe yünleri de e, bebek örgülerinde hırka, yelek tarzı modellerde kullanabilirsiniz. Ben şöyle orta kalınlıkta bebe yünüm ve iki milimlikte tığ kullanacağım. Siz elinize ve ipinize uygun tığ e, numarası tercih edebilirsiniz. Öncelik olarak zincir çekerek başlıyorum. Siz dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de tığ işi herhangi bir e, lastik üzerine de modelin kurulumuna başlayabilirsiniz. Ya da herhangi bir hırka ve yeleğin e, etek uçlarında yapacağınız için model üzerine de kurulumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak zincirlerimi çekerek modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle de bir zincir çekiyorum. Evet. Şimdi buradan bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirin içine girerek bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanına yine ikili bir trabzan yapıyorum. Ee, kenardaki zincirimizle birlikte üç tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. Bu benim kenar trabzanım. Daha sonra ipimi tığımın üzerine alıyorum. Şuradan bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirim içine giriyorum ve buraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzanımı yaptım. Buraya toplamda altı tane ikili trabzan yapıyorum. Eğer ipiniz ince ise bu trabzanlarımızı üçlü trabzan olarak da yapabilirsiniz. Şöyle beş ve altı. altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çekip yine batmış olduğum altı trabzanı yapmış olduğum yere girip yine buraya da bir ikili trabzan yaparak şöyle bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar.
Evet, şu şekilde yuvamızı oluşturuyoruz. Daha sonra yine arada herhangi bir zincir çekmeden şöyle bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirime girerek bir ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yanına bir ikili trabzan, yan yana beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Arada yine herhangi bir zincir çekmiyoruz. bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirime giriyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Yine aynı batmış olduğumuz noktaya batarak yine ikili bir trabzan yaparak şurada bir yuva oluşturuyorum. Buradan yine arada herhangi bir zincir çekmeden bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirime batarak bir trabzan yapıyorum. Yan yana beş adet trabzan yapıyorum. dört ve beş. Evet, bakın. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Öncelikle bakın kenar trabzanımızı yaptık. iki tane zincirimizi atlayıp altı tane trabzan yaptık. iki zincir çekip aynı noktaya tekrar battık. Arada zincir çekmeden üç zincir atladık ve burada aynı şekilde beş adet trabzan yapıyoruz. Ama ben buraya altı yapmışım büyük ihtimalle. Fark etmez. beş ya da altı adet de yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki sayı size e, kalmış bir şey. Daha sonra e, yine arada zincir çekmeden bu kenar kısımda da iki tane atlıyoruz. Bu sefer altı tane yapıyoruz. Yani her bir e, şu dolguların kenar kısımları hep iki tane oluyor. Yuvaların kenar kısımlarında da üç tane atlayarak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben şurada biraz şurayı da düzelteyim. Bu ara kısmına beş yapıyoruz. Diğerlerini altı yapıyoruz. Ama siz isterseniz burayı altı, yedi, sekiz de yapabilirsiniz. Ee, o şekilde de ayarlama yapabilirsiniz. Yani ara kısımlar e, size kalmış bir şey. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Ben şurayı da ayarlayıp sıramızın sonuna kadar geleyim. Devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramı tamamladım. Şuradaki yanlışını düzelttim. Ee, şu orta kısımlarımız beş, dolgularımız altı olacak. Dediğim gibi siz sayıyı daha fazla ya da daha az da yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi modelimi de kurdum. Şimdi burada bir, iki, üç e, atlayıp kenar kısmına batarak kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle ben üç adet kenar trabzanı yaptım. Siz dilediğiniz sayıda da yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Şimdi kenar trabzanlarımı yapıyorum. Daha sonra araya zincir çekmeden hemen şu iki zincir çekmiş olduğum araya girerek buraya altı adet ikili trabzanlar yapıyorum. üç, dört ve beş. iki zincir çekip aynı batmış olduğum yuvaya girerek bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuradaki orantıyı düzenlemek için. Şu orta kısımda beş tane trabzan yapmıştık. Hemen o ilk trabzanımızın tepesine batarak bir ikili trabzan yapıyoruz. Ve her bir trabzanın tepesine de bir adet trabzan yapıyoruz. Şöyle dört ve beş. Yine burada da aynı şekilde arada zincir çekmeden e, bu dolgularımızı geldiğimiz sırada herhangi bir zincir çekmeden hemen dolgularımızı yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı. altı adet dolgumuzu yaptıktan sonra iki zincir çekip aynı batmış olduğumuz yere geliyoruz ve bir trabzan daha yapıp burada bir yuva yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim ve şuradaki beş adet yapmış olduğumuz trabzanların tepe kısımlarına trabzan yaparak devam ediyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
beş tane trabzanımı yaptım. Bakın şurada yuvalı yere geldim. Herhangi bir zincir çekmeden hemen yuvamın içine giriyorum. üç, dört, beş, altı adet trabzanımı yaptım. iki zincir çekip aynı yere girerek yuvaya yine böyle yuva hazırlıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bakın kenar kısma geldim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın bu sıramızda bu şekilde oldu. Şimdi üst sıralara geçtiğimiz zaman model tam olarak ortaya çıkacaktır. Üst zincirimi çektim, döndüm, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın burada karşımıza direkt hemen yuva çıkıyor. Hemen direkt yuvanın içine giriyoruz. Zincir çekmeden. Buraya altı adet trabzan yapıyoruz. altı adet trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz ve aynı batmış olduğumuz yuvaya girerek ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şuradaki trabzanlarımızı gördüğümüz zaman üç zincir çekiyoruz. Bakın orta kısımda iki, dört, beş tane trabzanımız vardı. Hemen onu ayarlıyoruz. Ve beş tane trabzanımızda her bir trabzana birer adet batarak beş tane trabzanımızı yapıyoruz. Bakın yine yuvalı kısma geldik. Herhangi bir zincir çekmeden yuvamıza giriyoruz. altı adet trabzanımızı yapıyoruz. <clears throat> üç, dört, beş ve altı. iki zincir çekip yine aynı yuvaya girerek bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip hemen şu ortadaki trabzanlarımızı ayar, ayar, ayarlıyoruz şu şekilde iki, dört, beş. Hemen beşinciden şöyle batarak beş adet trabzanımızı da burada tamamlıyoruz.
Evet. Şimdi bakın yuvalı yere geldik. Hemen buraya altı tane trabzanımızı yapıyoruz. Aralarda herhangi bir zincir olmuyor yuvalara trabzan yaptığımız zaman arkadaşlar. Trabzanları yapıp bitirdikten sonra diğer tarafa geçerken zincir çekerek, üç zincir çekerek diğer bir modelimize geçiyoruz. iki, dört, altı, iki zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip kenardaki üç tane trabzanım var. Hemen üç trabzanı da yaparak bu sıramı da tamamlayayım arkadaşlar. Evet, bakın model ortaya çıkmaya başladı. Bakın şu şekilde de göstereyim. İki tarafı da kullanılabilen bir model arkadaşlar. İlerledikçe şöyle çapraz çapraz dolgularımız olacak. Evet, bir sırayı da göstereyim yine. Şöyle bakın, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın hemen karşıma yuva çıktı. Herhangi bir zincir çekmeden hemen yuvamın içine giriyorum. Ve buraya altı adet trabzan yapıyorum. Trabzanlarınızı çok sıkmadan, çok da böyle uzatmadan yaparsanız daha dolgun, daha düzgün olur arkadaşlar. üç, dört, iki, dört, altı. Evet. iki zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batıyorum. Bakın burada trabzanlarımızı atlayacağız. iki, üç zincir çekiyorum. Hemen ortadaki beş adet trabzanımı da yapıyorum. Bakın şöyle de göstereyim yaptıkça da. Orta trabzanlarımızı yaptıktan sonra hemen zincir çekmeden direkt karşımıza yuva çıkıyor. Hemen yuvamızın içine altı adet trabzanımızı yapıyoruz. dört, beş ve altı. iki zincir çekip aynı batmış olduğumuz yuvaya tekrar batıyoruz. üç zincir çekip ortadaki beş trabzanımızı yapıyoruz. Dediğim gibi model gerçekten kolay, basit. Yaptıkça da daha iyi anlayacaksınızdır arkadaşlar biraz daha ilerledikçe. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum.
İki zincirimi çekip aynı yuvanın içine tekrar batıp üç zincir çekip kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Biraz daha tam net oluştu. Dediğim gibi iki tarafta kullanılabilen bir model. Ben bu şekilde şöyle iki sıra daha yapacağım. iki üç sıra daha. Daha sonra da bitmiş haliyle de sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, ben modelimi bir iki sıra daha yaparak bu şekilde tamamladım. Bakın modelimiz gayet güzel, basit. Bu şekilde angora tarzı iplerle çok güzel çeyizlik yelekler olur arkadaşlar. Böyle bebeğinlerle de çok güzel bebek hırka, e, yelek de yapabilirsiniz. Evet, çift taraflı kullanılabilen bir model. Bu şekilde. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. E, bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.